Gel Kristal, el şanton mayon, Miştal, bermayon, Proçnato, proçna.
What you been up to, Aiden? Yeah. I've been dancing in my room, swaying my feet, trying to get you love and a kiss on the cheek. Cotton candy skies like I'm stuck in.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn. Another good time.
Bye, have a great time.
Bienvenidos a la cripta.
Bubble Dribble! Batter up! Bubble Dribble! Let's play! Bubble Dribble! Oh my gosh! Bubble Dribble! BB, bye-bye! Are you freaking kidding me?
I'm joking! Stop! Stop! Stop!
お前はもう死んでいる。何？
El Pepe.
Bursa'ya bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız oldu.
Wee. Wee. Oh my God. Wee. Wee.
Dert başa vurdu ve gülmedim halen daha. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri. Ah, ah yorma. Erdem'i yansır taşı çatlatı Nazım'ı Nazım'ı kalp çağırmadı tütünü çakmaya. Taşladı kabus değil baştan göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Lyrical, beautiful you are, and I want you to know.
Ana, direksiyon yok lan. Çalmışlar. Polis! Polis! Hep! Ha, ha, aa, direksiyonu ön tarafa taşımış.
Deki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi gör.
Look, my favorite brawler! Brawl Stars forever! Look, my favorite brawler! <laughs> So many cool brawlers! I still love you.
Прикольно.
What? Bitch, what? Bitch, what?
Not fair!
I don't think so.
Детка, ты со мной летишь.
Get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to
Girmiş, kraliçe olmuş dediler.
O bilgi birazcık eski. Artık kraliçe değil. Kraliçe benim.
El Pepe. El Pepe. El Pepe.
Haydut Production.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra yar. Bir garezi mi var, bana arıyorum hep. Cinayet varsa.
Senin karakterine laf etmedim. Ama olsaydı zevkle ederdim.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Oh no.
Run, bitch! Run!
I don't think so.
Bling bling.
Zaman makinesi yapmak nereden aklınıza geldi?
Necmi senin gelmişini geçmişin
Aklım neredesin? Nerede benim aklım? Nerede benim aklım? Nerede aklım? Ah!
Like
Big girls, itty bitty girls, Mississippi girls, in the city girls. I like the pretty girls.
Hold on, hold on, hold on. Can we switch the language?
I like
big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, in the city boys. I like the pretty boys.
What? Bitch, what? Bitch, what?
My baby, you are my obsession.
Geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi benden uzak.
Bye, have a great time.
Let's go, come on, zip zip. Max to the max.
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy.
Alive at midnight. My mom.
Thank you.
Этот парень реально родился в рубашке. Сначала в него ударила молния, после чего он остался жив. Но вдруг он встал и еще раз пошел, и в него снова ударила молния, после чего он опять же таки остался жив.
Она врет, она врет, она врет все равно. Почему ты не хочешь с нами движ? Просто ходишь и молчишь, просто ходишь и молчишь, не тупи.
A few moments later.
Bala vurur bizim gibi amelesi. Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünya?
This dude. <laughs> Wait till you see the.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.